Silent Castle'ın ikinci bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü ve dördüncü geceyi oynamaya çalışacağız. Öncelikle şuradan bakalım. Bunlar ödül müymüş? Ne bu? He, bu oyunu oynarsak ödül alıyormuşuz. Tamam, ben bunları bir ara yükleyip beleş alırım. Sonra oyunu kesinlikle silmeyeceğim. Bunlar ne? Ha, bunlar yetenek arkadaşlar. Böyle Brawl Pass, Brawl Stars'taki Brawl Pass. Aa, ben kameram yüzünden şu an kaç elmasım olduğunu göremiyorum. Heh, buradan görebiliyormuşum. Tamam, sıkıntı yok. Brawl Stars'taki Brawl Pass gibi bir şey. Ee, bir bakalım. Yeteneği alalım bir kere. Kapı e, canı yüzde on artıyormuş. Buna da bakalım. Taret hasarı yüzde beş artıyor. Bunlar da büyük yeteneklerden. Taret hızı saldırısı yüzde beş artıyor ama daha kalmadı bizim. O yüzden hayatta kalma modu üçüncü gecemizden devam edelim. Evet. Daha farklı bir yaratık geldi. Ben buraya giriyorum. Ay, giremedim. Heh. Yine yanımda biri olmayacak herhalde. Bir hata yaptı herhalde sanırım. Biraz küçük bir hata. Minik. Ya yanlışlıkla video basıyorum paraya basacağıma ya. Parayı tam daha önüme koymuşlar. Kafam karışıyor. Ama izlemedim videoyu. Evet. Hemen yatağı güçlendirdim ki. Daha hala bile yeni başladım. Nerede bakalım? Bize mi geliyorsun ilk ya? Ha, yok. Orada hızlıymış. Hız biraz bizim için. Ama yapma ya. Yine mi ya? Önceki videodaki gibi bug olduğu için e, video izlemek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Gitsin diye yapıyorum. Önümde durunca ben oynayamıyorum güzel ya. Allah Allah. Kapıyı bu arada bayağı son seviyeye yaklaştırdık. Hatta yatağa da bir tane daha basalım. Gayet şu an e, korumalı gidiyoruz. Kapı kaç seviye oldu şu anda? Baksana adamlar, şu kapı bir seviye, şu adamların kapısı. Bir ya da iki. Bu arada nerede lan bu? Oğlum nerede lan? Heh. İki saattir burada mıydın dayı ya? Bak şu uçuyor var ya. Bana mı geldin? Hoş geldin. Biz yatağımızı yükseltelim. Boş verelim onu diyecek. Ama üç level oldu. Tam ben şey yapınca. Öyle deyince. Yok yok, bu kapı e, gebermez kolay kolay. Bir tane bundan yapalım. Ama ya. Geber artık ya. Lan bir şey aldı. Heh. Ne kadar lan bu? iki yüz altmışmış. Heh, git artık yani, çok şükür. E, durul artık bir.
Yani birazcık geç gittin ama neyse neyse. Baksana ya. Ama yükseltebiliyoruz geri. Geri bize gelmeden şu kapı onarıcı şeyi e, yapabilsek iyi. Şu büyük şeyi kullanalım ya. Şu an sıkıntı olmaz, hemen doluyor zaten. Bunu oyuna yeni mi getirdiler ben bilmiyorum ama belki de yeni değildir. Geldi yine. Bize değil ama. Evet. Bir tane daha üretelim bundan. Şu e, canım mal şeyi götürelim. Tamam. Şu an yerimiz küçük gibi biraz sadece, ben ona birazcık sinir oldum. Yükseltelim artık. Burayı, heh. Lan bir daha da yükseltilir be. Tamam, artık bundan yapalım. İlk daha bu önemli. İlk bu daha önemli. Şunu da şuraya koyalım. Kapıyı da hocam yükselt be. Ne olacak sanki? Para var. Daha ne yapalım? Gayet iyi gidiyoruz bence. Hala da yükseltebiliyoruz var ya. Oğlum. Ne kadar yükselttik lan kapıyı. Şundan basmaya devam edelim. Beşinciyi de bastık. Kaç tane daha basılıyor la? Nereye gitti lan o? Kaç seviye olmuş lan, göremiyorum şu an. Dört mü? Dört herhalde. Dört ise iyi bu arada. Oo, dört ise iyi iyi. Bize mi geliyorsun? Hoş geldin. Biz de kaşık yapalım artık şunları. Millet millet de kaşık yapmış. Oğlum beş level nasıl oldun ya? Hep bana gelince level atlıyor bu ya. Bilerek yapıyorsun ha. Aa. Neyse, hala kapımız güçlü. Kapıyı geçemeyeceğini anlayınca hemen gitti. Artık şunlardan üretmeye başlayalım. Hmm. Tamam, bunlardan üretebildiğimiz kadar üretirsek. Tamam, iki tane oldu. Gerçi daha üretiliyor mu? Üretiliyor da bizim şeyimiz yok. Kapıyı yükseltebiliyoruz. Yükselt. Oo, iki K. Tam tam. Hala iyiyiz. Oo, bir kişi öldü. Bir kişi geberdi. Yatağı da yükseltebiliyoruz ama. O da var. A T M yapsaydık keşke. Heh, şimdi yapabiliriz. O zaman bunu da bas. Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı değil benim için. Bu kolay iki K olur. Diğeri de olur kolay. Mükemmel gidiyor. Mükemmel. Hatta oğlum kaç tane daha basılıyor la bundan? Bundan sonsuza kadar basılıyor herhalde. Ben anlamadım. O zaman kaldıralım. Artık level yükseltelim.
Daha önemli. Çünkü yer kaplıyor çok. Oh oh hadi öl lan. Yok yok, canı çok fazla. Tamam. Bir daha yükseltebiliyoruz burayı ama birazcık paramız da olsun. Hemen riske girmeye gerek yok. Daha çok bir şeyler ürete-, üretebiliriz. Heh tamam, bu önemli işte. Şu dondurucuyu da koyalım. O ekstra can gibi bir şey düşün. Ekstra can gibi. Ekstra can boş ver. Boş ver. Ben konuşmayı bilmiyorum daha. Tamam. Para, bel, oo, oo. Sakin ol reis. Sakin ol. Hala daha yükseltebiliyoruz. Artık git yani. Sonsuza kadar kapı mı yükselteceğim? Git. Hayvan gibi kapı leveli oldu ya. Hala da bak gitmiyor başımdan. Aa. Bıçak yaparım ben de. Yanlışlıkla bir tanesini daha fazla bir şey yaptım. Adamın yardımcısı var. Benim yok tabi. Eyvah. <gasps> Üç kişi kaldı. Hadi öl lan. Oğlum öl lan. Ah be. Eyvah eyvah. Üç kişi kaldık ya. İnşallah sıkıntıya girmeyiz. Lan bunu niye yaptım? Ya neyse. Şu an biraz sıkıntı gibi duruyor yani. Şu bıçakları da çevirelim bence. Eyvah, iki kişi kaldık. Ya mallar ölmeyin artık. Bu da ölürse oyun bitti yani. Çünkü sadece bize saldıracak. Ve daha beş da altı dakika var. Eyvah. Ee, geri ya. Aptal botlar ya. Vallahi bu mal botlar. Şimdi bana gelip e ne yapayım ben? Oyun benden ne bekliyor şu an? Tek kişiyim. Sadece bana saldırıp duracak. Ne bekliyorsun oyun? beş dakika, beş buçuk dakikada bir de yenmemi mi bekliyorsun hani? Bas hadi, cam bastım. Daha ne yapabilirim? Daha sekiz K istiyor. Bir daha öldüm. Hı, ne yapayım daha? Oyun da karşı bize. Hı, on beş tane şey basıyorum. Zaten çalıyor. İkide bir çalıyor. Bak. Hatta bunu da basıyorum. Büyük tamir şeyini bastım ama sanki buraya gelmedi o. Neyse. sekiz K oldu. Diğeri iki yüz elli altı olmadı. Artık beni bırak. Ama bırak. Ama bırak. Allah sen... Yani normal olarak öldük. Yani arkadaşlar gerçekten eğer oyun böyle yapacaksa mal mal, böyle botlar verecekse biz oynamayalım bu oyunu yani. Çünkü oynamamızın imkanı yok. Ya git sen de bir.
Baksana ya. Yok böyle bir şey. Bak başka bir yere gideceğim lan. Şu üste gideceğim. Diye mi? O yüzden mi gelmediniz yanıma? Neyse ben de buraya gidelim. iki yüz altınımızı ver. Tamam sağ ol. Kapıyı üç seviye yaptık. Bunu da böyle yükseltelim. Böyle. Hatta şuraya doğru koyalım biraz daha. Bir tane de şuraya. Tamam. Şimdi para bekliyoruz. Yatağı ve kapıyı aynı anda geliştirmek benim için bayağı zor. Çünkü bir yerden geri kalırsanız e, diğer yerden de zorunlu olarak geri kalıyorsunuz. Hemen de gel başıma. Ne var burada? Bak bak bak. Ölür. İnşallah ölür. Hadi oğlum. Ama çok hızlı. Aha! Yes lan, öldü be. Oh! Yani gerçekten tam o can yerine gitti böyle. Ben dedim aha geri dolduracak derken böyle öldü. Geberdi. Benim sayemde. Tabii ki benim sayemde. Botlar sayesinde değil. Bunu da açalım. Oo, max taret sayısına artı iki veriyor. Güzelmiş. Ben o bir öncekine bakmadım bu arada. Yap. Taret saldırı hızı. He, tamam. Kaos modu var. Garip bir şey. Sonsuz mod var. Ice'daki gibi. Belki çekilir ama şu an amacımız gün geçmek olduğu için dördüncü geceye geçelim. Yok, boş ver. Karakter alabiliriz aslında elmas biriktirip. Ama yetenek sanki daha önemli. Bu arada en sevdiğim harita geldi. Buraya ben giriyorum. Hı. Herkes dip dip olduğu için canavar daha kolay ölüyor. O altını da verdiğine göre. Bir dakika. Şunu bir tane bas. Çünkü hemen bir şey denemek istiyorum. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bana al-, saldırdığı an ölecek. Hadi bak, inşallah işe yarar, yoksa. Ama çok kullanıyor ya. Bir dakika, can yeri. Oo, can yeri ortadaymış. Yok, ölmez şu an. Hayatta ölmez. Burada da iki kişi var. Bunların yeri daha sıkıntı. Bizim yerimiz daha güzel. Tam şu sola gittiğinde her şeyimi böyle yükseltsem bassam aslında ölür, geberir. Şunu yapalım. Zaten daha buraya gelemeden can doldurma yerine geri gidecek o. A- abicim lütfen ölmeyin ya. Lütfen ya.
Ha beş dakika. Ne kadar kısaymış la. Öncekiler on iki dakikaydı, on dakikaydı. Allah Allah. Neyse. Sola mı sağa mı gitti? Sağa gitmiş. Tamam. Biz yatağa basalım bir tane. Tamam basalım. Kapıya da basabiliyoruz ama şu an hiç gelişmedik gibi hissediyorum ya. Niye böyle oldu? Her şeyi taretlere basmış gibi hissettim. Paramız artmıyor çünkü. Eyvah. Para art artık lan. Gebereceğiz ha. Kaç seviye bu şu an? üç level olmuş oğlum. Az demin bir leveldi lan. Ay geberdi. Neyse. O bizim için önemli değil. Hadi buraya saldır şimdi. Aynen. Nereye? Bana mı geliyorsun? Ay hoş geldin. Bak bak taktik. Hadi öyle oğlum. Ya of. Şansı ölmedi ya. Gebereceğiz. Bütün parayı taretlere bastım. Sanırım harbiden gebereceğiz. Ama dört dakika ya. Çok da sıkıntı değil gibime de geliyor bir yandan. Ya bütün taretlerin bakması ne kadar iyi bir şey ya. Bak bak. Eşek artık akıllanmış, erkenden kaçıyor. Orada paramız yok şu an. Hadi sola git. Sonunda sola gitti. İlk defa gitti sola. Çok garip. Ama bence bu sefer akıl edemeyecek. Çünkü buralarda can doldurma yeri yok. Aha geberdi. Geberdi. Hissettim yani. Değil mi? Ama. Değil mi? Ay son anda geberdi lan. Bir dakika ne? Ne bu? Oyun. İkincisi mi var oğlum? Kullan şunu. Ölmeyecek değil mi o? Ama neyse üç dakika olması daha iyi yine de. Yenisi varmış. Bilsem daha dikkatli oynardım. Bir tane artık şundan basmanın zamanı geldi. Yani zamanı geçti aslında, gelmedi de. Yok ya tamam, bu bize hayatta saldıramaz. üç dakika boyunca herhalde ölmeyiz. Yanımızda adam gibi botlar var. O ilk oynadığım oyundaki gibi olsa eyvah. Ne yapıyorsun lan? Oy ya, yanımdakiler harbiden hayatımda karşılaşabileceğim en iyi botlar ya. Kapıyı hala yükseltmedim. Yükselteyim artık. Yatağı yükselteyim şimdi. Tamam. Böyle daha iyi. Hmm. Kapı tamircisi de koyarız. Sen git. Bu arada beş seviye oldu. Geber la. Sen geber oğlum. Bizim için daha bizim için daha kötü aslında yine de. Ama geberme. <laughs> Seni çok seviyorum. Ay geberdi salak.
Neyse. Sadece dördümüze saldıracak ama dördümüzden birinin ölmemesi çok iyi. Ama hemen gel bana, tamam mı? Öl lan, öl lan, öl lan, geber lan. Geberdi lan. Oy, son anda geberdi be. Son o gelen mermiyle beraber geberdi. O son mermiyi atan tarete kurban be. Vallahi. Tamam, yirmi üç oldu. Giriş yapma ödülü mü? Bunu alabiliyor muyuz? Yo. Öğrenci diyor. Uyumayı seven bir kız, o uyuduğunda bir altın kazanırsın. Bu. Ha, aa ben iki saattir onda mı oynuyordum? Yo, bence onda oynamıyordum. Bunda oynuyordum be. Yok yok, ben kız değildim herhalde. Tamam hadi bir daha. Beşinci geceye geçtik. Aynı harita çıksın da oğlum rahatlayalım var ya. Aynı o harita. Ay eyvah. Evet aynı harita. Aynı yere inşallah yetiş yetişirim. Lütfen salın bana burayı. Çok güzel be. Yine çok güzel. Hadi iki yüz altın. Hmm. Yani ne diyeyim ki? Bu da iyi mi? Yok be, bu iyi değil. Oyunun başında bu verilir mi be? Şundan yap. Sonra kapıyı yaparız. Yatak yirmi beş istiyor, yok. Tamam yap bu kapıyı, bekle. İlk hangisi gelecek? İlk bir level olan. Hemen bana saldır. Gel gel. Heh. Aynen öyle. Ben de öyle bekliyordum ya. Neredesin diyordum ya. Hemen gel bana saldır. Başka adam yok burada değil mi? Orada da yok zaten değil mi? Aynen. Burada. Oğlum yeter lan, git. Yeter. Yeter. Lan yeter. Ben böyle şerefsiz bir yaratık görmedim ya. Ne bu ya? Gitme gitme, tamam mı? Dibimde dur öyle on beş saat boyunca, yıkana kadar gitme. Ay, helal sana. Aynı yeri ben kapacağım. Alırsan orayı var ya. Madenci git. He, nah gelirsin. Nah gelirsin. He, iki yüz altın ya. iki yüz altın neymiş be? Ne önemli ganimetmiş. Bu sefer böyle yaparsak daha karlı oluruz. Çünkü solumuz boş. Bu buraya saldırır mı bilmiyorum ama. Tamam. Nerede? Nerede? Ne kadar erken. Bak Allah'ım çıldıracağım bak. Direkt seni öldüreceğim oğlum. Hadi öldün. Öldün lan.
Ölmedi değil mi? Allah. Bu arada bu sefer üç kişiyiz, dört kişi değiliz. Üçü de oraya gitti sanırım. Yo ne? Biri burada bir. He, üçü de buradaymış. Hiçbir şey koymamışlar, göremiyoruz o yüzden. Aha. Belki öldürürüz lan. Öldü öldü. Heh, gebertiriz böyle adamı. Daha bu arada sekiz buçuk dakika var. İkinci lanet geliyor. Hemen gel bana saldır tabii. Ben de diyordum. Allah Allah niye bana saldırmıyor? Bu da öldü. Bu da öldü. <laughs> Bu da öldü. Diğeri de gelsin oğlum. Bu iki level ama. Bu biraz daha ölmeyebilir. Bir de bu ilk oraya gitmedi. Şöyle üçünü de kaşık bastım hemen. Hadi oğlum ölürse. Öldü mü? Aa! Son anda be. Oğlum ya. Yapma be. Hemen sola so-, sola saldı. Çok güzel. Hemen hadi öldü la. Öl. Öldü bu arada. Değil mi? Ya bir kaşık gelse daha ölmüştü ya. Olmadı, moralim bozuldu. Üzüldüm. Daha ölmez. Ben size söyleyeyim. Daha hayatta ölmez bu. Baksana nasıl temkinli. Sağda hiç saldırma, gel gel. on beşinci kere sola gel hadi. Ha sağ ol sağ ol. Sıra bende değil mi? Heh tamam. Ben de diyordum Allah Allah niye gelmiyor ya. Bir anda hepsi vuracak şimdi. Ama bir anda vurmadı da neyse. Ulan var ya. Şundan bir tane basalım. Kapıyı da basalım. Hala ölme şansı var mı? Şuradan mesela ölmüyor mu şu an? Oğlum çok hızlı ya. Diğerleri... <laughs> Hep bir kaşık gelse ölecek kadar canı kalıyor ya. Oyun. Tamam bir daha oraya gitti. Daha bunları yükseltemiyoruz ama. Hadi bir öl öl lütfen öl artık. Bir kaşık fazla atsın biri. Oğlum hep aynısı olup duracak mı? Ma- mal. Bak şu mala diyorum. Yükselt bir şeyler yap artık. Domates var hala ya adamda. He, aa çok şükür sağa gitti. Ne bileyim on beş saat falan geçti ama sakin neyse. Garip. Şaşırdım yani, nasıl oldu böyle bir şey? Şunları buraya koyalım, hiç gereği bile yok ama alırsa görmeyiz, o yüzden geliyorlar. Bir tane bundan yapalım. Kapıyı yükseltebiliyoruz hala. Kapı şeyi koyalım buraya. Ne? Aa o. Bir dakika ne? Kapı tamir edici yok mu? Ben mi körüm? Heh, ben körmüşüm.
Yatağı yükseltebiliyor muyuz? İlk kapı. Sonra yatak. Tamam, güzel. Yatağı da unutmamak lazım. Yatağı unutuyorum, sıkıntıya giriyorum. Baksana şunlar hiçbir şey yapamadı ya. Ama kapıların hepsi çok güçlü. Bir bizim kapımız güçsüz derken hemen de gel. Hemen de gel. Çüş çüş çüş, yavaş. Durul artık. Yo yo yo, yok edemeyeceksin. He, ne oldu lan? Oy, yalnız bizdekiler bıçağa geçmiyor. Oğlum laf ettiğim adam beni geçmiş lan. Özür dilerim adam. Alındı birazcık sanki. Yatağımızı yükseltelim. Yatak da önemli. Kapı, kapımız hepimizin aynı şu an sanırım. Ha yok, bu daha da önde. Abi şu can doldurma şeyi var ya, felaket. Ama iyi gidiyoruz. Kötü de gitmiyoruz yani. Nerede? Yine mi sağa gitti? Güzel. Bu arada son yaratık bu. Unut. Aa, öldü. Geberdi. Yapacak bir şey yok. Sıra bana geldi. Sıra bana geldi, hissediyorum abi. Heh, tamam. Bu da güzel. Hadi hepsini bıçak yaptım. Ölür mü lan? Ölmezse... <gasps> Lan öldü. Bizimki öldü. Boşuna bıçak yaptım eyvah. Oğlum niye öldü lan bu? O kadar şey yapıp öldü be. Aga ne yaptın sen ya? Yapma ya. Üzdü şu an. Kapıya basabiliyoruz. Bassak mı emin olamadım. Basalım. Bine yakınız hala çünkü. Nerede o? Bu arada biz üç buçuk dakika biraz sanki zor dayanırız. Adamlar yeşil kapı yapmış. Benimki ne şu an? He, ben bir tane daha yapınca yeşil kapı oluyorum. Ve artık iki K, dört K, sekiz K, on altı K, otuz iki K diye böyle iki iki katlanarak gittiği için sıkıntı. Bayağı sıkıntı hem de. Bizim adam robotik makineye geçti. Biz hala bıçaktayız. Bu adam bana çok pis gıcık oldu bu arada. yedi level oldu. Bana mı geldi? Eyvah. Büyük tamir şeye bastım. Zaten canı azken geldiği için sıkıntı yok ama bir daha bana gelirse vefat ettik şu an. Ya sen var ya.
Son anda bastım var ya. Yani son anda bastım. Git lütfen git. Git artık. Oh. Yatağı yükseltsem bir sıkıntı, bir şey yükseltmesem bir sıkıntı. Orada şu çok az. Şundan iki, üç tane yap. Vermiyor ya. Eyvah. Bunları yükseltme. beş yüz altmış istiyor. Çok ya. Kapıyı yükseltebiliyoruz hala. O güzel oldu. altmış dört mü kazanıyoruz yataktan? Evet. O adam, o da altmış dört kazanıyor ama o bizden daha mı üstün ne? Bu da altmış dört kazanıyor. Bu da altmış dört kazanıyor. Hepimiz eşitiz. Yatak bakımından. Kapı bakımından herkes benden daha mı güçlü? Evet, herkes benden daha güçlü olduğu için korkuyorum. Parayı da az mı kazanıyoruz ne be? Şundan bir tane daha yap. Sekizler sekizler veriyor o da ne şeyse. Çok yavaş artıyor. Tamam. Şimdi kapıyı yükseltmenin zamanı bence geldi. Biz hala bıçak atıyoruz ya. Utanıyorum şu an. Bir de canı hiç gitmiyor ya. Oğlum bu adam ölürse ben de ölürüm. Öyle söyleyeyim. Yani bir buçuk dakika kaldığına falan bakmam ama bu adam ölmez. Çünkü o iyi. Helal. Bu arada bunu nasıl yükseltemiyoruz? Heh, tamam. Bir an yükseltme şeyi gelmedi sandım. Şu an hiç sıkıntımız yok. Hala yok. Hala yok. Yok artık. Tamam artık yeter. Çok oldu. Abarttın. Bunun canı niye gitmiyor? Oğlum bir dakika var. Öl lütfen öl. Korkuyorum. Bas büyük şeyi. Ölüyoruz. Geberiyoruz. Öl artık. Senin. Evet tamam. Artık şansımız yok. Oh. Sonunda be. Yatak basmamız lazım. Nasıl basacağım korkudan. Tam bas. Bir, bir buçuk K verdik, bastık. Oğlum bu gece bu geceyi geçelim, daha da bir şey istemeyeceğim harbiden. otuz yarım saniye, yarım dakika kaldı. Yarım dakika. Hadi bakalım. Bence kazanırız ya. Bize şu an gelip bize takmazsa kazanırız. Ama level on olduğu için şu an takarsa şey nane yedik. Öyle yani, o kadar. Başka diyecek bir şey de yok. Bizim şeyi almış ha. Şu taret. Ha, yok almamış, biz körmüş. Tamam yendik. Güzel güzel. Boş boş şeyler yapalım şimdi. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Neymiş bu?
Aa gel gel daha. He, ne oldu? Süre mi bitti? Allah Allah. Neyse. Sen yenildin herhalde. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. beşinci geceyi de bitirdik. altıncı geceye geldik. Tam üç gece geçtik bugün. üç, dört ve beşi geçtik. Ee, yani üçte öncekinde ba- bayağı zorlanmamıza rağmen şimdi ne- nasıl geçtik? Ee, tekte geberdi. Öyle geçtik. Yoksa yine zordu. Ama e, şu son gelen harita da çok güzel olduğu için kazanıyoruz. Birazcık on level olmuş olabilir ama olsun. Geçiyoruz sonuçta. Ee, bu serinin devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.